Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yusuf, Çınar ve ben varım.
Anam da var.
Az önceki önde bize bir bastılar. Öldük.
Yusuf hazır ver.
Onu kayda almadım.
Dur kanka.
Arkadaşlar şu an az önce yap. Abi.
Ay, su geldi. Hazır verin.
Verdim.
Ah.
Sakın çıkışa basma. Arkadaşlar bu Çınar çıkış yapası.
Hadi bas bas.
Çıkan.
Yapmayın oğlum ya.
<laughs>
Oğlum bak çıkacağım mallarım sizi. Oğlum ya yapmayın.
O yapıyor.
Ah.
Oh. Ananı.
Ya Rabbim ya.
Ay yarabbim şükür girdik. Hala basmayacağız. Arkadaşlar ben Melodiyim. İki tane Melodi var.
Benim
O nedir?
Ben tane
Ne haber arkadaşlar? Bugün
İlk enerjiyi ben aldım. Canım 10.000. Zengin Yusuf, sana birisi karışırsa söyle abisi.
hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan ne lan?
Haydi hadi. Eyvah, spatulası var, kaç. <laughs> Kaç. <laughs> Ben bastım, gördünüz değil mi orada? Benim kalkanım var. Aslında kalkan gücü bastım.
Kaç?
Görüyorsun değil mi? Ne kadar hızlı.
Çok hızlı koşuyor.
<laughs>
Benim de yeşil bir şey çıkıyor.
Gördüm.
Benim de baloncuğum var.
Bir çocuk gördüm oraya çekiyor.
Hamburgerini anlayacağım.
Oğlum.
Orada bir tane adam pusuyor.
Gördüm oraya çekiyor. Allah belanı ya.
Aşağı gitmiş. Aşağı gitti. Bu şey alacakmış.
Allah.
Motoru temizlemek için.
Kesin şu uçta.
Oğlum ben kaç kişi öldürdüm be.
Adam yok mu?
Alalım.
Şunu alalım.
Onu öldüremiyorsan ben sana bir şey demiyorum. Bir şey. Bir şey demiyorum.
Siz nasıl bu kadar yüklü oldunuz?
Çok hızlıyım. Vurdun bana bir tane. Aa.
Şu kaçtı.
Bana bir tane vurdun var ya.
Aa kaç.
Kim kimin ağzını bu?
Kaç.
Öyle böyle bir bidonla sudan.
Bizi ayırma.
Ana adamlarım.
Oğlum bak dur. Yeter lan. Kaç kişi öldürdün? 5 kişi.
Ben?
3, 0.
Sen 3, sen 0.
Sen 0. Yusuf Yiğit 6000 vurmuş lan.
Arkadaşlar.
Ben? Sen yine 25.000, ben 27.000. Her yerde koydum be.
Şuş.
Seni ben korudum. Ha. Yusuf olmasa var ya ben az kalsın gidiyordum. Yusuf'un taretine geçtim yanına. Oğlum biri bana bir vuruyor.
Ben de bu sefer Edgar'ım dur.
Vallahi. Bir şey diyeyim.
Of arkadaş geldi.
Bir şey diyeyim mi? Bana biri bir vuruyor, bak ben Sonic gibi alıyorum. Max'ten de hızlı koşuyorum maşallah. Bir koşuyorum.
Max oğlum it Max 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 it versene al sonra.
Ben de Max'in kostümünü.
Kalkın bakayım. Abinizim ben size.
Sen kalksan zaten 5 yarısı gidiyor abi. Bir baksana.
Yiğit Max nerede, seni döveceğim.
Ya Yiğit çok sessiz var.
Zık zık mama.
Arkadaşlar Yusuf şu an çekiyor videoyu.
Aa. Ya böyle bir şey. Ya biz de.
<laughs>
Arkadaşlar Yusuf.
İki tane.
Arkadaşlar.
Aşağıya gidin siz.
Arkadaşlar bir sonra Yusuf alıyorum he. Haberin olsun.
Ben Yusuf'a 3-4 el oynatıyorum ben.
Sen cimrisin oğlum. Yiğit.
Bana bir vuruyorlar maşallah.
Lan bu ne?
Ağzına.
Erek.
Lan.
Kim kimi öldürüyormuş? Ver.
Ya bir el daha oynasın ya.
Cimri ya bir.
Ben 4-5 el oynattım.
15 dakika olmadan bana ver, tamam mı?
Ben 4-5 el oynattım. Hayır oğlum.
18 dakika oldu.
Bütün herkes şey yapabiliyor. 15'ten fazla yaptırabiliyoruz. Ben de yapıyorum ki. Benim dakikalarım 20 dakika oldu.
Yusuf dediğini açacağım. Açma döverim.
Ver.
Açarsan bir tane oyuncunu.
Sana süper hediyemi aç.
Meymunu yok.
Ha bir tek benim maymun. Bak yapma. Maymun alsana.
Meymun yok ki bende.
Tamam işte al.
Mal.
Bende var. Maymun dünyanın en güzel karakteri. Ha sende Moe var mı?
Yok.
Bende var.
Bende de var.
Ah!
Hop.
Kanka bu ne yapıyor? Of of.
Hadi ya.
Adam oradan çıkıyor bir şey.
Yiğit. Frank'i seçti Yiğit. Ay Yiğit ay.
Acıtıyor mu?
Aynen.
Benim Meryem böyle ensemi sıkıyor, yere yatırıyor.
Ha beni de.
Ben ama ne yapıyorum? Dayanıyorum tabii.
Evet.
Ensem şöyle sıkıldığını.
Aa üçümüzde de kutu.
Neden öyle yapıyor?
Lan oğlum bizi dövüyor.
Dövüyor Çınar'la ikimizi.
Bizi onu. Oğlum ben niye bu kutuyu alamıyorum? Yusuf sen vurana kadar ben aldım ben. Yusuf senin bir hamburgerin var, benim iki.
Anne, esele olacağım.
O 4 3 hamburger oldu.
Ne olur abi?
Üç hamburgerimiz var.
Aşağı gitmeyin vallahi ölürsünüz.
Vallahi da gitmeyelim.
Aşağı gidiyoruz. <laughs> Tam aşağı gittiğimi.
Aa, adamlar
Abi biz bir şey bilmiyoruz.
Allah!
Amına sikeyim.
Başımıza bela.
Vallahi ben bir şey bilmiyorum öyle.
Yiğit öldür onu, öldür, öldürmezsen seni var ya.
Bana bir kere vurabilir misin?
Yiğit onu öldürüyorsun, onu öldürüyor.
Eyvallah.
Tam öldürmene gerek yok git.
Bana 4-5 kişi dalıyor ya.
Yiğit bak git oğlum, bak öleceksin, öleceksin.
Adamlar adammaz olaydı.
Kimde Bibi var?
Ben
Hadi lan oradan.
Var sende. Gitti işte.
Lollipop olacağım ben.
Bir kere de bunu alayım. Bakın. Bak bu Türk.
Yusuf benim eski hesabımda bu vardı.
Bakın bu Türkiye'li, buysa Arjantinli.
Türkiye'li.
Türkiye'liyi alıyorum ben.
Hani?
Bak Türkiye'li. Kırmızı beyaz kalkanı var. Benim mavi beyaz.
Ne kıta?
Türkiye Submarino.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim kendime.
Ağzına sıçarım senin.
Rafa Silva. Oğlum bak ben telefon kırabilirim.
Şaplı böyle bir şey amca dönüşüyor.
Yiğit
Ödüm koptu vallahi küfür ettim ha.
ben bunu 5 vuruşla kırarım.
Ay ay ay.
Bak bir daha basar size var ya.
Kaç.
Ne oldu?
Ya oğlum ya.
Sen bastın.
Yapma ya.
Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Acaba kim? <laughs> Bak kaç dakika olmuş bakayım.
Vurma lan sana. Yaptık geldi. Ya Yiğit artık YouTube 20 ya da 25 yapıyor. Yaptı yani.
Ben 31 dakika çekiyorum.
Ben sana o kadar.
Ben 31 dakika çekiyorum.
Amına ki.
O ne olacak? 31 dakika çekiliyor.
Vurma. Tamam bana ne?
Aa, üçümüzde de hamburger.
Bende 2 tane var ama.
Aa, buraya gelmeyin. Adamın kostümü.
Benimkisi sizden daha büyük.
Buraya gelmeyin. Benim yanıma gelme.
Yusuf tutuyor.
Adamın dalma adamın.
Oha! 2 tane hamburger olunca.
Bana doğru gelmeyin. Ağzımı
Etti. Selamun aleyküm.
Kral Robot'un gördün mü?
Benim gördüm.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ettik bit.
Bay bay. Ben ne yaptım biliyor musun?
Aaaa!
Geldim. Bay bay.
Ay.
Oha lan, görünmez oldu.
Görünmez oldu.
Adam değil.
İlk ben de olacağım. İlk ben de olacağım.
İlk ben de.
Bir saniyeyle ben de oldum değil mi?
Arkadaşlarımız öldü. <laughs>
Bir iki saniye.
Tamam.
Aa, Prova almayın.
Yusuf. Oğlum öleceğim mi?
Prova almayın.
Can bastım. Kendime ama.
Prova alma. Prova alma.
Emin ol fark etmez. Çınar abiniz aşağıda. Burada internetin anasını da Çınar abi.
Yiğit dal lan. Amına ki.
Bakayım.
Kim
Amına.
Biz ikimiz bay bay yaptık abilerimize.
kimi dayamış? Hay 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 hay. Yiğit kaç oğlum, teksin.
Nah tek.
Çınar da sen de mi varsın?
Evet.
Yiğit öldün.
Bana 4-5 kişi de alıyor.
5 Çınar'dan 3 2 1 geldim geldim geldim.
Gelemiyorum. Bana bir kişi vursa vallahi ben <laughs> Piper var ya bir vurdu 10.000 canımın 9.000'i.
Ama hocam sizi döverim ha ben.
Lan! Ay!
Yusuf.
Abi! Abi!
Melo ben Yusuf.
İşte kayıp bile bir kişi.
Dur hayır.
Ben de aynısını yaptım.
Şimdi artist var. Artist.
Sende var mı?
Selamun aleyküm artist işler.
Oğlum hayırdır la? Ama yok ya, Frank oynuyor. Frank'i aldım.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bu Yiğit'e kızın.
Aa, mal.
Arkadaşlar Çınar LP kanalı.
Yiğit niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun Yiğit?
Vurmadım, böyle yap.
Vurdun işte.
Vurdun mu?
Aa! O da benimki acıttı oğlum. Yiğit ama yapma ya.
Yavaş vuruyorum.
O zaman ben de mi yavaş vurayım? Bakın ben sizinkisinden daha büyük.
Böyle dokundurtturdu, acıttı.
Oha lan acıyor.
Hızlıca yaptı hatta.
Yavaş.
Yardım eden lan
Yavaş dokunduruyorsun ya, yani acıtıyor. Aa, ben de sana yavaş dokundurdum, acıttı değil mi?
Seslen ha.
Oğlum ya.
Bu çocuk gördü. Ananı!
Yiğit kaç. Çınar Yiğit.
Lan ne iyisin? Bana bir kişi vurabilir mi? Aa! Gitçile demedik. Oğlum 10 bin 20 bir şeydim lan.
Yapma.
Yapmayın lan artık. Atarım ha takımdan.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Sadece ben başkanım.